Bursa Muhalif ekranlarından herkese merhabalar. Bugün on Temmuz Cumartesi günün önemli gelişmeleriyle karşınızdayız. Destek Otomotiv Fabrikası'nda sendikaya üye oldukları için işten çıkarılan işçilere dün gece saatlerinde polis müdahale etti. yedi işçi hastaneye kaldırıldı. Destek Amortisör Fabrikası'nda sendikaya üye oldukları için işten çıkarılan işçilerin direnişine polis müdahale etti. Polisin müdahalesi sonucu yedi işçi hastaneye kaldırılırken bir işçinin kaburgaları ezildi. C H P İl Başkanı İsmet Karaca, ceza garantili E S D sistemine tepki gösterdi. Cumhuriyet Halk Partisi Bursa İl Başkanı İsmet Karaca, Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin ihtiyaç söz konusu olmadığı halde yedi yüz yirmi milyon lira trafik cezası garantisi vererek ihale ettiği elektronik denetleme sistemi ihalesinin iptal edilmesini istedi. Bursa'nın geleceğine ipotek koymayın çağrısında bulunan Başkan Karaca, yaptıkları açıklamalar incir çekirdeğini doldurmuyor, bu suçüstü yakalanmışlık halidir diye konuştu. Bursa Teknik Üniversitesi'nde akademisyenlere İskenderpaşa Cemaati mobbingi, bir akademisyen Orman Fakültesine sürüldü. Bursa Teknik Üniversitesi'nde cemaatleşme ve intihal iddialarının ortaya çıkmasının ardından haber sızdırdığı iddia edilen Ticaret ve Lojistik Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Salih Kalaycı, alanıyla ilgisiz olmasına rağmen agresif tutum ve davranışları gerekçe gösterilerek Orman Fakültesine sürüldü. Bursa Tabip Odası Sağlık Gündemi Podcast'inin yirminci bölümünü yayınladı. Maskeden kurtulmak istiyorsak aşı şart dedi. Bursa Tabip Odası Sağlık Gündemi Podcast'inin yirminci bölümünde Doktor Ayşenur Aydoğan, Yentürk'ün sorularını yanıtlayan Doçent Doktor Sağlık, pandeminin sona erdiği algısının oluşmaması gerektiğine dikkat çekerek sağlık çalışanlarının birebir salgınla mücadeleyi sürdürdüğünü belirtti. Halktan destek bekliyoruz sözleriyle vatandaşları sağlık çalışanlarının yanında durmaya çağıran İmran Sağlık, maskeden kurtulmak istiyorsak aşı şart diye konuştu. Bursa'da beş yüz yıllık Kozahan ve Kapalı Çarşı'da yangın çıktı. beş yüz yıllık İpekçiler Çarşısı'nda bulunan tarihi Kozahan'ın taç kapısına bitişik bulunan döner büfesinde aşırı yüklenme sebebiyle elektrik tesisatında yangın çıktı. Duman nedeniyle bir anda çarşı içerisinde göz gözü görmez olurken alevlere müdahale eden üç esnaf dumanlardan zehirlendi. Günün son önemli gelişmesiyle karşınızdayız. Bursa'da genç bir kadın girişimci, çevre dostu, organik yıkanabilir kadın pedi üretti. Tekstil sektöründe otuz yılı aşkın süredir hizmet üreten bir ailenin kızı olan Tuğçe Atak, üniversite döneminde yaptığı araştırmalar sonucunda bambu kumaştan yıkanabilir kadın pedi üretti. Bu ürün doğayı tüketen atık döngüsünün karşısında duran çevre dostu bir misyon yüklendiği gibi aynı zamanda kadın kanserine de savaş açıyor. Günün önemli gelişmeleriyle karşınızda olduk. Günün önemli gelişmelerini ve daha fazlasını bursa muhalif nokta com adresinden takip edebilirsiniz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.